Hem oynuyorum hem öğreniyorum projesinde Kocasinan İlkokulu iki B sınıfının hazırlamış olduğu geometrik cisimleri buluyorum oyununda matematik dersinde geometrik cisimleri şekiller üzerinden tanımaya çalışacağız. Çocuklar, matematik dersimiz konu geometrik cisimler. Evimizden geometrik cisimleri getirdik, tanıdık, onları size tanıttık. Bununla ilgili küçük bir oyun oynamak istiyorum. Bir gönüllüye ihtiyacım var. Hilal, gel bakalım. İlk önce bir bakalım. Ben göremiyorum pek bir şey. Hilal görebilecek mi? Hilal'cim görüyor musun?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
Bir soru soralım mı Hilal'e?
Evet.
Evet. Soralım. Hilal, bu kaç?
Bir.
Bilemedi. <laughs> Evet, Hilal'cim görmüyor. Şimdi oyunumuzu şöyle yapacağız. Hilal'e bir tane cisim vereceğim. Geometrik cisim. Hilal onu bana bulmaya çalışacak çocuklar.
Ee, kolay.
Bakalım doğru bulabilecek mi? Doğru bulursa ona güzel bir sürprizimiz olacak. Hilal'e buradan bir tane geometrik cisim seçiyorum. Bana adını söyleyeceksin ama, tamam mı? O geometrik cismin ne olduğuna dair bir ismini istiyorum senden. Çocuklar, bu olsun mu?
Evet. Evet.
Tamam, verelim mi eline? Bakalım Hilal bilebilecek mi? İncele bakalım Hilal.
Dikdörtgen prizma.
Nereden anladın hemen?
Öğretmenim şuralarından anladım.
Nasıl anladın?
Ha? Şeklinden.
Şeklinden.
Öğretmen bir de boyu belli.
Boyundan da anladın mı dikdörtgen olduğunu?
Evet.
Alkışlıyoruz Hilal'i. O zaman Hilal'e açalım gözünü. Hop, hop, açalım açalım. Küçük bir yıldız hediye edeceğiz. Bir dakika Hilal'cığım. Hilal'e yıldızımızı hediye ettik.
Ben
Bir gönüllü daha.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Abdülsamet gelsin. Gel bakalım Abdülsamet. Gel bakalım. Gel gel gel. Abdülsamet'cim gel, artık bundan görmediğinizi emin olduk Hilal'den. Abdülsamet'e de sormama gerek yok artık.
Öğretmenim yine de sorun ama.
Hilal zaten bilemedi. Sessiz oluyoruz. Abdülsamet'e de hmm... Al bakalım Abdülsamet. Sence nedir bu? Hangi geometrik cisim?
Üçgen prizma.
Duymadık.
Üçgen prizma.
Doğru mu çocuklar?
Doğru. Doğru.
Nereden aldın, anladın Abdülsamet?
Şeklinden.
Nasıl bir şekli var?
Bir de ucu.
Ne, nasıl bir şekli var? Neye benzettin daha?
Üçgen, üçgen şekli.
Ha? Üçgene benzetti. Evet, kabul ediyoruz, alkışlıyoruz Abdülsamet'i. Aferin sana Abdülsamet.
Öğretmenim, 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 öğretmenim.
Abdülsamet'e bir yıldız hak etti mi? Evet, etti. Aferin. Bakalım şimdi Ela gelsin.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Gel bakalım Ela. Gel, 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 gel. Ela'nın gözlerini kapatalım. Ela'nın gözlerini kapatalım.
Öğretmenim yıldız vermediniz.
Verdim Abdülsamet'e yıldız. Vermez miyim?
Tamam.
Bakalım Ela bunun adını bilebilecek mi? Bunu verelim Mi?
Evet.
Tamam.
Çok basit. Küre.
Hemen anladım. Nasıl anladın Ela?
Yuvarlak.
Evet, yuvarlak gerçekten. İsmini de hatırlıyorsa Ela'cığım tebrik ediyorum.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Tebrik ediyorum.
Öğretmenim.
Ela'ya da bir yıldız verelim mi?
Öğretmenim, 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 öğretmenim.
Al bakalım. Şimdi şöyle yapacağım. Bir kişi daha kaldıracağım. Tamam, sessiz olanları. Sessiz olanları. Duygu gelsin. Ama Duygu, Duygu gel bakalım. Gel gel gel. Gel tatlım yanıma. Gözünü bir çıkartalım Duygu'nun. Gel bakalım. Gözünü bağlayalım. Evet.
Öğretmenim. Öğretmenim şurası biraz açık.
Görünüyor.
Tamam tamam gördüm gördüm. Duygu'ya da hmm. Bunu vermemiştik değil mi?
Evet.
Al bakalım Duygucuğum.
Ee, çok kolay. Silindi.
Nasıl anladın Duygucuğum?
Şuraları yuvarlak oldu.
Evet. Oradan anladın hemen.
Evet.
Tebrik ediyoruz o zaman Duygu'yu da.
Öğretmenim.
Aferin sana Duygucuğum.
Öğretmenim.
Yıldızı hak ettin. Peki çocuklar, balonunu gruplandırabilecek olan var mı?
Ne?
Gruplandırabilecek. Mesela silindirleri bir tarafa, üçgenleri bir tarafa.
Öğretmenim, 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 öğretmenim.
Evet, gel bakalım. Gözünü kapatmayacağım tabii ki. Gözünü kapatalım mı ki?
Hayır.
Yok.
Hayır.
Yok, kapatmıyorum.
Kapatmıyor.
Zeyd, bana ilk önce dikdörtgen prizmaları bul. Dikdörtgen prizmaları buraya koy. Evet. Evet. Başka var mı? Bak bakalım. Evet. Başka var mı dikdörtgen prizma?
Yok.
Emin misin?
Bana göre bak.
Emin misin? Evet. Alkışlıyoruz Zeyt'e. Alkışlıyoruz. Zeyt'e de bir tane yıldız veriyoruz. Tebrik ediyorum Zeyt. Bir kişi daha hızlıca. Ee, Sudenaz gel buraya. Sudenaz hızlıca çıkıp bana konileri bulur musun? Koni.
Öyle yaptım.
Bir dakika, ne dedim ben? Koni mi demiştim? Bu ne?
Evet.
Bu ne? Ne?
Üçgen prizma.
Üçgen prizma. Sudenaz koni getirecek bana. Konimiz evet, bu doğru. Başka? Başka var mı konimiz? Kaç tane çıktı konimiz? Üç tane. Alkışlıyoruz Sudenaz'ı.